Sevda kuşun kanadında. Bu mesaj ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma'nın uçuş kontrol bilgisayarının içine yazılmıştır. Kızılelma adı gibi milli İHA mücadelemizin en başından itibaren 20 senedir hayalini kurduğumuz, varmayı hedeflediğimiz bir menzildi. Yaklaştıkça uzaklaşan, uzaklaştıkça bizleri ve gayretimizi kamçılayan bir hedef. Rabbimize şükürler olsun, Bayraktar Akıncı'nın ilk uçuşundan 3 yıl sonra bu menzilin ilk durağına varmış olduk. Bizler bu mücadeleyi rahmetli babamız Özdemir Bayraktar'ın hayatını ve ruhunu adadığı gibi ülkemizin ve ordumuzun etrafındaki teknolojik kuşatmayı kırmak, semalarımızda hür ve bağımsız olalım diye yürüttük. Anamız Canan Bayraktar'ın bizlere nasihatinde süt hakkımdır diyerek ifade ettiği gibi bu mücadelemizi her nefesimizde, her adımımızda hak bildiğimiz dosdoğru yoldan ayrılmadan, tüm engellere rağmen ahlaktan, doğruluktan bir milim dahi taviz vermeden yürüttük. Ecdadımızın tıpkı Ergenekon destanında demir dağları eriterek dağın içinden yol açıp yeni bir dünyaya yürüdüğü gibi Kızılelma'nın ilk uçuşuyla bizler de geleceğin hava muharebesini kuşatacak yeni bir dünyanın kapılarını açmış bulunuyoruz. Menzilin kapısını aralamış olsak da menzil ilk mücadeleye başladığımız gün kadar uzakta. Azimle, gayretle, inançla tepilecek yollar, eritilecek nice çelik zırhlı engeller var. Bayraktar Kızılelma kapılarını açıp ilk adımımızı attığımız bu yeni dünyada tıpkı Bayraktar TB2 SİHA'mızın dünya muharebe paradigmasını değiştirdiği gibi artık takipçi değil, oyun kurucu, kural koyucu olduğumuzu perçinleyen bir müjde. Ülkemizin milli teknoloji serüvenindeki Kızıl Elması ise Teknofest'te milyonlarca gencimizle buluşan teknolojide tam bağımsızlık ülküsünün zirveye çıkartılmasıdır. Milli teknoloji geliştirme tutkusunun tüm alanlara yayılıp muasır medeniyetlerle yarışır halde her alanda lider olma iddia ve gayretiyle gelecek nesillere aktarılmasıdır. Son olarak Bayraktar Kızılelma'ya. Zalimin hasmı, mazlumun dostu ol. Biz seni çok bekledik, sabırlı ve azimli ol. Adın gibi kararlı, menzile varmak için adımlarında sabit ol. Hak yolda dosdoğru ve korkusuz ol. Seni Allah'a ısmarladık Kızıl Elma. Bu mücadeleye adım atmamıza vesile olan Milli Teknoloji Hamlesi idealinin öncü ismi babamız, önderimiz, rehberimiz, dostumuz Özdemir Bayraktar. Mekanın cennet, ruhun şad olsun. 12 Aralık 2022 Uçuş Kontrol Bilgisayarı Kalıcı Hafıza Birimi.